Ürdün'ün kuzeyindeki Aclun kentindeki ormanlık alanda kurulan Oksijen Kamp Alanı doğa severler için adeta nefes alma durağı haline geldi. Aclun'da heybetli dağların eteklerinde kurulan kamp alanı Ürdün'deki en çekici doğa manzaralarından birine sahip. Oksijen Kamp Alanı resmi olarak Şubat iki bin yirmi birde hizmete açıldı. Bir yıl içinde yüzlerce ziyaretçiye ev sahipliği yapan kamp alanı yeni başlayanlar için ilk beş kilometrelik, deneyimliler için on altı kilometreden uzun bir yürüyüş rotası çiziyor. Ekolojik turizm kavramını hayata geçirmek için kamp alanı kurmayı seçen Raid El Kudimi yaptığı açıklamada bu fikrin rastgele ortaya çıkmadığını, ülkesinin doğal güzelliklerini ve doğa yürüyüşü sporunu öne çıkarma amacı taşıdığını söyledi. Kendini tabiat aşığı olarak tanımlayan Kudimi, çadır kurup kamp yapmanın yanı sıra doğa yürüyüşü de atalarımızın yaşam tarzının bir parçasıydı. Bu yüzden Aclun'da doğanın kalbinde bir kamp alanı kurmanın her iki amacı da hizmet edeceğini düşündüm dedi.